Sizlerle birlikte e, ne yapacağımı bilmiyorum. Ama yüzümü göstermem için bana on abone yeterli. Zaten çok az geldiği için, abone olmayacağı için çok sevineceğim bir şey. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Ve ben dönüşüm yaptım. Rosso oldum. Ee, neyse yine edit yapalım. Size nasıl edit yaptığımı göstermek istiyorum. Bakın. Şuraya gidiyoruz. Böyle e, hemen şöyle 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 şuraya basıp durdurma yerine geçiyoruz. Sonra yan fotoğrafa gene aynısı, gene aynısı, gene aynısı, gene aynısı. Shorts videosu olması için e, bir şey yapmanız gereken. Böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. E, sonra da şuraya geçiyorsunuz. Bakın. Ben şuradan göstereyim size, daha rahat olur. Sadece bir tane videomu göstereceğim. Evet. Bir açılırsa tabii. Şu, şu e, kaleme basıyoruz. Reklam çıkabilir. Hiç sorun yok. Sonradan şu ön kesimden bunu yapabiliyoruz. Yani bir şeyler kesebiliyoruz. Müzikten olmuyor. Hacimden geliyoruz. Video sesini kısacağız. Şurada sıfır yapabilirsiniz. Bakın. Sonra metinden bir şeyler yazıyoruz. İstediğiniz şey. Benim yaptığım şeyleri yapmak zorunda değilsiniz. Ve şu filtreden istediğiniz bir şeyi seçiyorsunuz. Ve orandan da böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz işte. He, bakın şunu şöyle yaparak da yapabiliyorsunuz. Ben şunu şöyle yapacağım. Daha güzel oldu. Sonra da kırpmamızdan böyle şeyler yapabiliyoruz işte. Şu, şu olsun. Bunu da biraz şöyle yapalım. Evet, böyle oldu. Baştan izleyelim. Bakın hiç ses gelmiyor. Evet, şuraya bir şey ya da bir şu kırp olmasın. Şöyle olsun gene. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Arka plandan bir şey yapabiliyorsunuz. Evet, ben bunu böyle yapıyorum.
Sonra şuradan böyle yaparak olacak. Sizden e, Telegram hesabımı göstersem ya. Neyse ben şimdi oradan bir şey yapacağım. I'm a typical girl, I'm a typical girl. Burada Roblox'tan e, şeyimi gösterebilirim. Şu, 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 şu. Bir, bir mi? Bu, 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 bu. Devam. Bu kadar. Evet. Hı. Şimdi bunların yüzleri gelecek şekilde ayarlayacağım. Tamam. Şu da şöyle. Bu, aa. Şöyle olsun en iyisi. Ya da böyle olmasın. Aynen. Güzel oldu ya. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Şunu şöyle olsun. Hı. Oldu sanırım. Evet. Oldu. Oldu. Arka planda sıra. Böyle tek tek yapmanıza gerek yok. Direkten böyle yapabilirsiniz. Ben bu sefer bunu seçeceğim. Çok tatlı duruyor. Çerçeve. Şuraya üçlü yazacağım. Ay üçlü yaz. Rose. Şu şöyle. Tamamdır. Şu olur mu? Da şu mu? Karar veremedim. Şu mu olsun? Şu yedi. Şu. Aynen. Metin de bitti. Filtreden şunu seçeceğim. Bunu acaba bunu hiç kullanmadım ben. Hmm. Durun bir dakika, şunu şöyle yapacağım. Hmm. Oldu gibi ama. Ha, ben orijinalini kullanacağım.
Ee, ters bir şeyler oldu. Şimdi şu çıkartmalardan şuraya şu, ay yanlış yer. Ya da bekle, şunu şunlar dursun. Ay. Bunu bir edit olarak da paylaşacağım. Söz veriyorum. Böyle indirmesini bekliyoruz. Yüklendi. Şimdi şuradan böyle çıkacağız sanırım. Ay, ne oldu? Acaba nereye kaydettim? Evet, buldum, burayı kaydetmişim. Rusya. Ben önceden şeydim. Ay. Bu arada buradan ne yaptıklarımı görebilirsiniz. X şey şey. Hatta ben X Roger'den birkaç tane bir şey sileceğim. Artık Yeso şeylerimi silmek istiyorum. Nedeni sorun ya da sormayın, hiç önemi yok. Çünkü artık o değilim. Ve şunu sileceğim. Nerede? Yalnız bir şey silmeyeyim. Oraya basmayacaktım ben. Yanlış yer. Hı. Çık şuradan. Hı. He, buldum. Olmaz ama. Bu olur. Olur. Silmem. Ben bir tanesini sileyim mi? Şu, şu. Hı. Yana. Hatta şimdi hepsini silebilirim.
Kendime format yapıyorum. Ve şunu çok merak ettim.
Fotoğrafları kaydedebiliriz.
He, anladım.
Kendi resim olarak.
Sil şunu. Bu arada ben fotoğrafları <laughs> Google'dan alıyorum. Nedeni ondan daha çok alıyor. <coughs> Ve şuradan gösterebilirim. Ama biraz uzun. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Birazdan Dududu'ya geçeceğiz. Evet. Blackpink tam yerinde Blackpink koyabilirmişim bu araya. Blackpink. İyi bakın. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi size bir mega bir kanal göstereceğim. Evet, bu bu kanala bayılıyorum ya. Bakın. Diyeceğim. Bu, bu benim arkadaşım, çok seviyorum. Bu ama biraz saçma olmuş. Uhu. Sonra da size kendi kanalıma göstereyim. Hem de hemen şimdi. Ee, Shorts'tum sanırım. Aa, e ben bunları silmedim mi? E, nasıl oluyor bu?
E şu var. Hissettim mi bilmiyorum. Yiyeceğim. Burada sadece beş abonem var ve ben on olunca yüzümü göstereceğim. Bu da o da demiş işte. Bu öncedenki videom. Kimse yorum yapmıyor be ya. Tamam arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere.